İmamGazali gençti. Dimağı yıldızlar gibiydi. Her sözü altın, her satırı hikmetti. Gece gündüz ilim peşindeydi. Kitaplar onun dostu, medrese onun yuvası olmuştu. Bir gece ders ortasında kapı çalındı. Bir komşu geldi, sesi titriyordu. Gazali, annen seni istiyor, durumu iyi değil. Gazali durdu, düşündü. Şu dersi bitireyim, sonra giderim dedi. Sabah annesinin evine gitti. Kapıyı açtı. Annesi yerde oturuyordu. Gözlerinde ne öfke ne sevgi. Sadece koca bir sessizlik vardı. Gazali yaklaştı. Anacığım, haber göndermişsin, ancak gelebildim. Kadıncağız yavaşça başını kaldırdı. Sen ilmi seçtin, ben seni. Ben o gece nefes alamadım. Ama içimden sadece şu geçti. Evladım gelsin, yüzüne bakayım, öyle öleyim. Sonra gözlerini kaçırdı. Ama sen beni değil, kitabını seçtin. Ben hakkımı sana helal etmiyorum oğul. Gazali, ilmini yutan bir sessizliğe gömüldü. Dizlerinin üstüne çöktü. Gözyaşlarıyla annesinin ellerine kapandı. Ana, senin helalliğin olmadan ben ne yazsam, ne okusam hepsi harf yığınıdır. Ben cenneti kitapta değil, ayaklarının altında aramaya geldim. O günden sonra ne zaman kalem alsa eline, evvela annesinin ellerine bakar, helal et diye içinden geçirirdi. Ve belki de bu yüzden Gazali'nin satırlarında anne duasının sesi vardır.